Peki ya hep tüketici diyoruz, çok haklı olarak, doğru olarak işte bakanlıkları kendi ilgili denetimlerini yapması gerekiyor. Ama yine siz şey ifade ettiniz, yani özellikle dış ülkelerde, yurt dışında tüketiciler çok bilinçli. Özellikle şimdi bizde de o bilinç başladı diye düşünüyorum ben. Çünkü sosyal medyada ve Google'da her şeyi sorup, herhalde yapay zeka her şeyi sorup cevap alabiliyorsunuz. Yani eskiden bilgiye ulaşmak çok zordu. Yani 40 sene önce sen kütüphaneye gideceksiniz, bir şeyi, sözlüğü bir şeyi açacaksınız, ansiklopediyi oradan bulacaksınız falan gibi. Şimdi çok kolay. Telefonunda basıyorsunuz, bilgiyi alıyorsunuz. Dolayısıyla hatta bir fotoğraf çekip doğru mu değil mi teyit alıyorsunuz. Yani bu sosyal medyanın olanaklarından faydalanarak da tüketiciler herhalde çok daha doğru bilgileri çok kısa sürede alabiliyor. Burada ebeveynlere özellikle, çünkü biz şuna baktık, biz ticaret sitemizde geri bildirimler aldığımızda en çok fazla ürün tüketimi organiklerle ilgili hamilelerde, çocuklu annelerde, genç, bilinçli, kültürlü annelerde çok fazla olduğunu gördük ve tüketici grubunun büyük bir kısmında kadın olduğunu gördük. Yani bu hem ev yuvaya çıkış yapar hesabı mutfak alışverişinin kadınların yapmış olmasında hem de onların daha belki de yanlış olabilir, daha duyarlı olduklarını gördük. Çevreye, şeye. Ebeveynlere önerileriniz nedir? Yani organik ürünler konusunda ya da gıda sağlıklı ürünler tüketmesi konusunda ebeveynlere.
Yani şunu çok yaşıyorum. Birkaç danışanımda da gördüm. Atıyorum bir yaş altı ya da 2 yaş altı tüketilmemesi gereken bazı ürünler var ama şimdi siz sosyal medya dediğiniz, biraz oradan anlatmak istiyorum. Sosyal medyada sürekli mucize gıdalar anlatılır. Biz de ısrarla deriz ki mucize gıda yoktur. Hani toksikolojide dediğimiz gibi bütün maddeler zehirli. Zehirleyici tek farklı doz güç. Şimdi siz bir gıdaya mucize deyince o karşıdaki tüketici de bu çok sağlıklı deyip sürekli çocuğuna o gıdayı yediriyor. Bu şekilde gıda, mucize gıda yedirip de toksik birikime neden olan danışanlarım var benim. Dolayısıyla bir kere bilgiyi işin ehlinden almalısınız. Yani kaynağı doğru seçeceksiniz.
Kaynağı doğru seçin. Bilgi kaynağı doğru seçin.
Yani sosyal medyada o kadar çok bilgi kirliliği var ki gıda kimyası bilmiyor. Hatta ben bunun esprisini bile yapmıştım. Birine soruyorlar eski kaşar nedir diye. O da diyor ki işte biraz eskimişse o artık eski kaşar.
Dolapta bekleyince eski oluyor.
Kaşar bekleyince o artık eski kaşardır. Yani gıda kimyası bildiğin iddia eder fenomen diyorum ben buna. İşte ya da biri çıkıyor diyor ki bu peynir sahte mi? Şimdi size ispatlayacağım. Biz yıllarca peynir ürettik. Laboratuvarlarda çalıştık. Korkunç ücretler ödedik analizlere. Ama bu arkadaşımız peynire sirke döktü ve peynirin sahte olup olmadığını anlattı. 1 milyon izlendi ve 1 milyon Yani 1 milyon kişi inandı buna.
Ona benzer Hatice Hanım çok yine sosyal medyada dönüyor. İşte kimyasalları ile sıvı yapıyorlar. Batırıp çıkarınca pestisidi çıkartıyor. Yani böyle mucizeler var. İstediği kadar zehirli olsun. O sıvıya batırıp çıkartıyorsunuz, hiçbir şey kalmıyor.
Yani öyle bir var, hatta patentli bir formül paylaşılmıyor.
Böyle bir şey yok.
Şimdi burada siz bir gıdayla bir gıdayı analiz ediyorsunuz. Yani sirkeyle peyniri analiz ediyorsunuz. Gıda kimyası bilmediği bu arkadaşım çok belli zaten. Okuduğu bölümde de gıda kimyası dersi yok. Dolayısıyla bir gıdayı bir gıdanın katalizörü yapamazsınız. Eğer öyleyse üreticiler neden bu kadar korkunç analiz ücretleri ödüyor? Ya evimizde. İşte ev ortamında siz bir ürünün sahte olduğunu anlayamazsınız. Bir balın, bir zeytinyağının, bir peynirin sahte olduğunu anlayamazsınız. Bu kadar taklit tağşiş listeleri dönerken evde ben anladım bu peynir sahte diyemezsiniz. Yani böyle bir kimya yok.
Tüketiciler de biraz işin sanki kolayına kaçmaya çalışıyorlar. Ya o 1 milyon seyredilmesi falan da bundan gibi.
Tüketici hurafe de seviyor.
Evet, sansasyon ya da bir mucize peşinde koşuyorlar.
Evet, çok.
Biraz önce belirttiğiniz gibi kolaya kaçmak.
Mesela geçen hafta dişi erkek domates paylaşıldı. Bana atıyorlar, Hatice Hanım erkek domates yemeyelim. Bir üretici ciddi kavga.
Ben ziraat mühendisiyim, 45 sene bilmiyordum.
Evet, düşünün yani milyonlarca izlenmiş.
Öyle mi?
Bunu öğrendikten sonra artık bu domatesi yemeyeceksin deniliyor. Dişi erkek domates, şimdi ziraat mühendisi arkadaşlarımla konuşuyoruz, şok geçiriyorlar. Çünkü çok ciddi bir şey dönmeye başladı. Yani 6 yapraklıyı satın alırım ben bu dişi ama 5 yapraklıyı almam. Erkek domates lezzetli değil çünkü gibi. Şimdi o 1 milyon izlenirken siz çıkıp işte domatesin hermafrodit bir bitki olduğunu anlatıyorsunuz ve böyle bir şeyin doğru olmadığını söylüyorsunuz. Hurafeden ibaret olduğunu söylüyorsunuz. Sizi ciddiye bile almıyorlar, hatta linç ediyorlar. Yani şu söylemiş ya sen daha ne diyorsun diye. Dolayısıyla size inanan küçük bir kitle var. Siz onunla geliyorsunuz. Dolayısıyla da iyi bir ürünü de anlatacağınız o kadar bir kitle var ki bence de bilinçli bir kitleye anlatmak ve önermek doğru. Ama dediğim gibi yani sosyal medyada bu hurafelerle mücadele etmek de belli bir noktadan sonra zorluyor.
Ben buraya kadar kısımdan şöyle bir çıkarımım oldu. Lütfen siz eksik kısımları tamamlayın. Bir, tüketici kendi sorumluluğunu alıp tüketici bilinciyle sorgulamalı tüketici gıdaları.
Ya ülkemiz koşullarında buna mecbur.
Evet. İki, doğru kaynaklardan bilgi almaya çalışmalı. Her türlü bilgiyi her kaynaktan değil de doğru teyit edilmiş bilgileri doğru kaynaklardan seçmeli. Üçüncüsü, olabildiğince yerel, güvenilir, sağlıklı ambalajlanmış ve üretilmiş ürünleri tüketmeye çalışmalı.
Ve özellikle sizin de vurguladığınız ambalaj kısmı çok fazla, açıkta olma kısmı fazla. Bu kesinlikle açıktaki ürünlerin zararlı olduğu ya da bütün kapalı paketlenmiş, ambalajlanmış ürünlerin doğru olduğu anlamına gelmiyor kuşkusuz anladığım. Evet. Ama tüketicinin burada bilinçlendirilmesi için birazcık da bu konuda yani bir araba alırken merak edip araştırdığı kadar ya da ev satın alacağı zaman araştırdığı kadar gıdasını alacağı zaman da mutlaka araştırması gerekiyor ve doğru kaynaklardan sorgulaması gerekiyor diye anlıyorum.
Evet.
Son üreticilere, tüketicilere özür dilerim, tavsiyeniz olacak mı?
Ya şunu söylemek istiyorum. Gıda direkt vücudunuzu etkileyen bir bileşen. Çünkü direkt olarak tüketiyorsunuz, midenize gönderiyorsunuz ve vücudunuzda o farklı Yani evet, farklı kimyasal reaksiyonlara geçiriyor.
Ne yersen o duruyor.
Ama şu da var, siz işte aylarca sağlıklı beslendiniz ama bir gün sağlıksız beslenmek zorunda kaldınız. Eyvah ben kanser olacağım ya da öleceğim. Ya da şu üç gıdayı yersen kanser olursun.
Ya da olmazsa.
Ya da olmazsın. Bu tarz böyle keskin ya da sıfır mümkün değil hayatta. Bunu bir kere anlatmak gerekiyor. İşte ben asla şunu yapmıyorum diye giren cümlelerden uzak durmak gerekiyor. Gerçi benim hastalarım var. Ben açıkta satılan ürün satın almıyorum bir gıda mühendisi olarak ama işte Tabii büyük sebze hariç paketli olması gereken ama açıkta satılan salça, zeytinyağı gibi, süt gibi, sokak sütü gibi.
Açık.
Bu yüzden dediğim gibi doğru kaynaktan bilgiyi alıp doğru ürünleri elimizden geldiğince seçmeye çalıştık. Çünkü yani sağlıklı beslenme haktır. Ama ülkemizde maalesef çok erişilebilir değil. Elimizden geldiğince iyi seçmeye çalışalım.
Evet, değerli izleyicilerimiz, bugün önemli bir konuyu, tüketici bilinçlenmesini ve doğru tercihleri nasıl yapılması gerektiği satın alma aşamasında uzmanından, sürdürülebilirlik uzmanından sizlerle paylaşmaya, aktarmaya çalıştık. Bize katılım sağladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Size de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.